Sırtınız, boynunuz ve beliniz hafif hafif ağrıyor. Özellikle masa başı çalışıyorsanız ya da evdeyseniz hiç fark etmez. Ders çalışıyorsanız, mutfak işleriyle uğraşıyorsanız şu baş, boyun ve sırt ağrınızın temel problemi duruşunuzla alakalıysa gelin çok kolay bir egzersizle hiçbir ekipman kullanmadan sırtınızdaki kasları şöyle bir aktive edelim ve günün geri kalanının en azından daha iyi geçmesini sağlayalım. Ben doktor fizyoterapist Seher Ay Eryiğit. Bu egzersizi aklınıza geldikçe günde on on beş tekrarla uygulamanız dahi özellikle burada gösterdiğim kürek kemiği etrafındaki ağrılarınızı azaltabilir. Hadi hazırsanız hemen başlayalım. Mümkün olduğunca dik duruş pozisyonundayken önce hafif kamburumu çıkarıp omuzlarımı öne alıp daha sonra göğsümü öne çıkarıp sırtımı iyice omuzlarımı aşağıya bastırarak düzleştireceğim. İyice arkaya ve aşağıya bastıracağım. Burada en kritik önem omuzları yukarı aldıktan sonra arkaya ve aşağıya bastırmak aslında. Aklınıza geldikçe on on beş tekrarlı, belki şu an yaparken dahi sesler geliyor. Sırt kaslarınızı uyararak bu egzersizi yapmanızı öneririm. on on beş tekrar yaptıktan sonra bütün sırt bölgesini hissedecek. Hatta belki baş boyun bölgesindeki o kasılmışlık hissinin azaldığını dahi fark edeceksiniz.